maskeli, yani tanıdığınız, belki de tanımadığınız Alp var. Alp, Alp, Alp.
Evet.
Uzun bir aradır yoksun. Ne düşünüyorsun bunda?
Evet, yok.
Alp şu anda.
Ne düşüneyim?
Hani videoya ne yapsınlar? Hmm. Yine bir taktik buldum.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Evet, evet, evet. Alp'in dediğini yapın. Evet, Alp'in dediğini yapın. Evet, hadi sür arabayı. Banka soyacağız. Banka soyacağız. Ben, ay banka diyorum.
Gidip market soyalım ya. Gidip market.
Market soyalım işte. Market soyalım. Ben benim ben malım. Ben beynim gitti benim. Ha, evet. Evet, şimdi beynim bittikten sonra geri devam ediyoruz. İlk baş silahlarımızı kontrol ediyoruz. Çok şanslıyız. Ay parayı ben alayım lütfen. Allah seni ne yapmasın. Başka kasa yok.
Ya git. Kuzey arabaya git arabaya.
Ha, doğru. Bin. Basıyorum gaza valla. Bundan sonra hiçbir şey beni ilgilendirmez. Mal mal.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi?
Hayır. Ben giderim.
Emin misin?
Evet bak mükemmel gidiyorum. Lan!
Oğlum.
Aa, arabanın tekerleği gitti. Oo, arabanın tekerlekleri çok fena gitti hem de. Lan beş yıldız.
Ben öldüm. Öldüm.
Bir de beş yıldız.
Tamam, benim olduğum yere doğru gel.
Ben de öldüm.
Ah be.
Neyse. Ama lan nasıl beş yıldız yaptık?
Ben tekrar saldırayım mı?
Hayır. <laughs> Yapma öyle bir şey. Ya polis bey ya. Polis bey. Polis bey diyorum. Ya nasıl beş yıldız oldum ya bir polisi öldürerek? Tebrik ediyorum beni.
Öldüm. Alp, V S'ye var mısın silahla?
Dur bekle, senin şey yapan polisleri öldürüyorum.
Tamam. Alp ondan sonra silahsız ama, tamam mı? V S yapıyoruz.
Tamam. Bekle, polislerden kaçıyorum.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlara. Senin sesi, sesimi kapatıyorum o yüzden senin. Ay benim. Evet tamam, devam edebiliriz. Alp.
Şu an saklandım, dur.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Alp yok polisler. Alp yok polisler. Evet. Bu arada benim olduğunun kanıtı üç dediğimde zıp, yani videoyu başka bir yerden alıp şu anda buraya koymadığımın kanıtı üç dediğimde karakterim zıplayacak. bir, iki, üç. Dur bir dakika. bir, iki, üç. Evet. Şimdi zıpla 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 zıpla.
Öldüm.
Evet, at kafasıyım ben. Holy shit. Evet.
Geliyorum. Gel V S'ye silahsız.
Tamam. Ama gerçekten silahsız yapacağız, tamam.
Tamam.
Silahlı yapan. Silahlı.
Gel meydana, hodri meydan, hodri meydan.
He?
Hodri meydan hadi.
Hayır. Hadi.
Başladı.
Elinde var mıydı bir şey?
Yok.
Ya vardı, elin kapalı görüyorum.
Tamam, tekrar gel. Tekrar gel.
Tamam, tekrar geliyorum. Neredesin? Tamam dur bekle geliyorum.
Silah kullanma, ben de hemen kullanırım.
Tamam. Gerçekten bak elimi...
Polisler geldi.
Tamam. Elimdeki her şeyi bıraktım.
Başladı, başladı, başladı. Başladı. Sende ne var şu an?
Ne? Bende yok bak. Elime bak.
Tamam, gördüm. Ah be.
Kuzey Kurucuoğlu. Sürü. Evet.
Neyse Alp hadi gel.
Tamam. Benim olduğum yere gel. Ee, burada şey var, araba çalalım.
Tamam. Bekle bir saniye benim bekle. Evet arkadaşlar az önce soygun yaptık. Az önce Alp'i e, şamarladım. A, e, şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Alp araba çaldı. E, evet. Bak. Yapma. Yapma. Tamam yapma. Tamam mı? Bak yapma. Alp. iki vs bir gözüküyor. Gel. Arkadaşlar iki vs bir gözüküyor. Onu şimdi birazdan göreceksiniz, tamam mı? Şu anda yayındayım.
iki versus bir değil. ikiye bir. Şu an birimiz iki, birimiz bir.
Evet.
Gel silahlı versus. Serbest her yerde.
Tamam. Silahlı V S.
Başladı. Başladı.
Hadi tamam. Son bir V S daha. Son V S.
Tamam, silahlı doğduğun an başlar. Ama e, bomba atar kullanmak yok.
Tamam o zaman sen de kullanma.
Ben kullanmadım zaten hiç bomba atar.
Tamam son bir V S ama bu sefer istediğimiz her şeyi kullanabiliriz.
Tamam.
Baş.
Başladı değil mi?
Evet. Bu V S.
Gel ama arka tarafa gel. Arka tarafa. Yoksa görürler orada.
Tamam. Bar bar patapim bar bar patapim V S. Ay şu anda belki inanmayan olacak. Başka bir videoyu koyduğunuz olacak. Gerçek olduğunu kanıtla. Arkadaşlar ya da ben kanıtlayayım. PlayStation düğmesine basacağım, çıkıp geri gelecek. Bak. Anladım.
Tamam hadi hadi başladı.
Tamam. Ya üf, senin şeyin dolana kadar üf. Ay bana bir silah almaya gidebilir miyiz? Silahım yok çünkü hiç.
Tamam. Gel.
Ben
Neredesin?
ya keşke o bir daha şu anda bilmeyenler var. Çünkü o zaman beni izlemeyenler var.
Arkadaşlar biz ayıp olmasın da Çıplaklar Köyü diye bir yer bulmuştuk. Gerçekten bulduk ama. Bunu izleyebilirsiniz şu anda istediğiniz yerden. Twitch'te vardır ama Twitch kanalı kapandı. Ama Twitch'te istediğiniz gibi videoları izleyebiliyorsunuz.
Tabii Twitch'te kanal kapandı ama videolar şu anlık yayındaysa gel.
Haberiniz olsun. Evet. Evet. Şu anda Alp'le YouTube'dan çekiyoruz. Zaten bunu YouTube'dan izliyorsunuz şu anda. Başka bir yerden izliyorsanız bilin ki videolarımızı çalmışlardır. Evet, şu anda gidiyoruz. Evet, Alp'in benim üstümde Pause diye bir şey yazıyor şu anda.
Bekle, şimdi haritayı şey yapıyorum.
Ha, ben de bak, haritaya bakayım. Hmm, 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 hmm. T V Trevor U R A U U U H.
Paran var değil mi senin?
Hiçbir şey bulamadım. Ne?
Paran.
Bakayım. Paramı söyleyeyim mi sana?
Evet.
dört bin iki yüz doksan iki.
Oha, o kadar az mı?
Oha, o kadar az mı Türk fiyatına? Bilenler vardır dört bin dokuz yüz doksan iki doların. Belki bir milyon.
Ee, ne, ne yapacaksın söyleyeyim mi? Şimdi ee, Karbine Rifle diye bir silah var.
Ne?
Onu al. O güzel.
Kar beni
Kar Carbine Rifle.
tamam. Car beni lifli aldım ama param yetmiyor.
Hmm. Tamam, o zaman ucuz bir şey önereyim sana. T M G var mı sende?
He?
T M G sol alt köşe.
S M G.
Evet.
Alıyorum.
When society's reordering occurs, weapons will be You'll be a fucking millionaire.
Yine alamadım. Param yok abi, niye kızıyorsun?
O zaman
Parasız kaldım. Dur belki daha az paralı bir şey alacağım. Ay, bana para bulmamız lazım.
yani
Ay ben işte bu yüzden diyorum parayı bana bırak diye.
tamam gel.
Evet arkadaşlar.
Ee, bak marketi ben soyacağım.
Birazdan bir şeyler soyuluyor.
Marketi ben soyacağım. Bana bırak. Sen bütün parayı al kaç.
Tamam. Evet, önceki arabayı alsaydın.
Of.
Oy!
Arabaya bak be. Gel gel, polis geldi, polis geldi.
Hayattaki şansım.
Ya pisliğe bak. Bekle vurayım şunu.
Hayır, ay polisi gel var zaten.
Dur sen gir. Alp hızlı ol hızlı.
Bir dur.
Seri.
Heh bir. Şimdi polisten kaçalım.
Hadi koş. Bas gaza bas gaza. Bir markete git. Alp oradan araba geliyor. Ay araba geliyor diyorum.
Biliyorum.
Polis geliyor. Allah. Tamam şu anda iyiyiz. Bence iyiyiz yani. Ay şu anda iyi değiliz. Dut dap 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 dap. Şu anda biliyor musunuz Alpçik? Biz izleyen sıfır kişi var ve bir kişi gelip gidiyor. Onlar da nasıl oluyor? Shorts'tan bakıyorlar bir saniye. Yok bu benlik diyor, diyorlar, geçiyorlar.
Evet.
İnşallah benlik olan birini buluruz. Tamam, polislerden kurtulduk. Evet.
Hemen yakın bir markete gidelim.
Ya da KuzeyEdits A T F lider diye birinin videosunu izlemek istemiyorlar. Ben de sizi izliyorum. Oy. Ay kadın uçtu. Bir dakika. Ay banka var, banka var.
Banka.
How are you doing?
Bankada küçük bir işimiz var. Hemen.
Ya.
Ne? Niye girilmiyor?
Nasıl oluyor? Ay pardon, pardon. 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 Özür dilerim, pardon.
Tamam.
Allah'tan azıcık param varmış. Teşekkür ederim. Hadi Alp, soyulmuyor bura. Silahla vurmayı da denedim.
Bekle dur, tekrar girmem lazım.
Almıyor. Yok. Ay ambulans gelmiş. Niye yangın söndürücüyle gelmişler lan buraya? Oy. Evet. Şu anda bizi bir kişi izliyor.
Bak ben soyacağım, sen de paraları al.
Şu anda bizi bir kişi izliyor.
Yemin et.
Ve yayından da gitmedi şu ana kadar.
Bekle ben soyacağım. Sana polis gelmesin. Sen kendin kaç, ben kaçarım zaten. Mustafa.
Okay, okay, I'm trying.
Parayı bana sat.
E, al parayı, al parayı atıyor.
At parayı bize. Ver sattın mı?
Sen de doğrult silah.
Ya bunun içinde para yok. Nasıl dolduruyor? Hadi ver.
There goes family vacation.
Attı, al, attı, al.
I got something for
Onları satayım. İyi para.
Ne kadar?
beş bin.
İn, ben binseydim.
Kaç kaç hadi. Araba iyiymiş. Ana üç yıldız oldu. Tamam şu anda iyi değiliz. Oo hiç iyi değiliz. Tamam şu anda Enes Batur kaza oldu. Sonra geri gideriz. Hayır ya abicim. Alp vur, Alp vur. Tamam dur. Vur. Tamam vur Alp. Tamam. Al. Araba hak ettiysem eyvallah. Evet arkadaşlar ölsem de para kazandım. Öyle bir şey.
Alp seni biri öldürmüş. Arkadaşlar bu arada yanında görebilirsiniz. Justin iki yüz altmış yedi falan yazıyordu. Daşter falan yazıyordu işte. O Ram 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 değer Ra Ram değer Alp. Ana. Beni de öldürdü Justin iki yüz altmış yedi. Floating to you. Beni uçarak öldürmüş. Evet. Oo, güzel bir yerde doğduk. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu benim evim. Kesinlikle. Tabii ben suya böyle atlamam. Efendi gibi de atlamam. Normal insan gibi atlarım. İnsan böyle atlamaz yani. Allahu Ekber. Aa, kanlı ev diyecektim, değilmiş. Ve Alp sohbeti kapattı galiba.
Ha evet, yanlışlıkla.
Aa, gerçekten kapatmış. Evet arkadaşlar, öldüğümüz için Alp'i bulmam iki saat sürebilir. O yüzden iki saat sonra görüşürüz. Şaka yaptım. Görüşmeyeceğiz. Şaka yaptım. Çünkü Allah gerek vardı.
Geldi ya mal. Öldün mü?
Yo. Ne ölmesi Alp?
Nasıl öldün acaba?
Ölerek insan ölmüş sonuçta. Ölmesi sorulmaz insana. Merhaba kızlar.
Geliyorum.
Bye. Allah Ekber. Allah Ekber. Ay param var senin sayende.
Tamam.
Ve kaç param var bilmiyorum. <laughs> Ve beni vurmaya çalışma Alp. Vurana vururum kardeş. Ya benim param artmamış. Dolandırmış. Benim dolandırdığın paranın hepsini kendine aldın. Ana.
Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu bugün açıklıyorum. Alp bir gün yanımıza geldiğimizde, yani Alp bir gün yanımıza geldiğinde yüzümü gösterip Alp'in de yüzü gözükecek. Limon cezalı. Alp limona dayanıklı biliyorsunuz. Alp limonu hiç sevmez. O yüzden ben de severim. O yüzden öyle bir şey yapacağız. Bir tane tutsa ölmüştü onlardan bu arada. Bu arada ölmüştü Alp bir tane tutmasaydı. Kaybeden yüzünü gösterir. Dut dat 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 da, dut dat da, dut dat da, dut dat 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 da.
Ya tenis maçı. Ha yok, yapamıyor.
Tenis maçı mı?
Yok, yapamıyoruz.
Yeneceğimi biliyorum. Yeneceğim. Teniste çok iyiyim. Çünkü daha bugün telefon...
Hayır hayır, yapamıyoruz zaten.
Neden?
E, botlarla yapıyoruz diye biliyorum.
Gel beraber yaparız belki. Olursa.
Hayır hayır, V S'ye gel. on olan kazanır. Ve diğeri yüzünü gösterir.
Hayır yapmam.
Gelecek videoda.
Tenis videosu çekelim. Ay tenis videosu çekelim diyorum. Tenis oynayalım. Evet. Tenis oynayacağız arkadaşlar bugün. Bugün pilot konuşanları gibi oldum. Ya Alp ya. Ya ben çıkıyorum. Görüşürüz. Ben çıkıyorum. Bay bay. Ben çıkıyorum. B Y. Alp! Ya Alp yapma ya. Ya Alp. Ya küstüm. Alp yapma.
Ne? Tamam, okey.
Yapma. Ben de seni öldüreceğim bir kere. Bak sen beni on kere öldürdün, ben bir kere öldüreceğim. Faydasını bil.
Ana G T A beşteki hileler burada sayılmıyor. Alp hadi gel. Bir kere ben de seni öldüreceğim. Ya Alp. Ya git ya. Seninle arkadaş olunmaz ya, git. Evet arkadaşlar, yayını kapatmak zorunda kaldım. Bu Alp'in mallığı yüzünden kapatıyorum yayınımı. Görüşürüz. Bay bay. Hatta bay bay demeyeceğim. Alpsiz oynayacağız. Ne var? Ne var Alp? Ne var? Neyse arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Ya da ben bunu atmayacağım.